Evet bir kargo genelde kargoları açmaz abim ile götürürdüm. Ama bu sefer yine gerçekten çok merak ettim. İçinden bebek oyuncağı çıktı. Anlamadım elbette. Gittim kapattım. Çok içici dur durmuyordu Dedim belki de abim inanır da. Uzaktan baktığımda şok oldum. Çünkü iğrenç duruyordu. Bir köşeye oturup abim gelin vermesini bekledim. Ve kapı gıcırdı ya gıcırdı ya gıcırdı ya açıldı. Abim bana dedi ki bu kargo bir saniye bilmiyor muydu? Dedim bir sevindim bir sevindim. Galiba bilmiyordu. O an kendime çok güzel bir gülünç takındım. Sonra içinde ne olduğunu sordu. Dedim ki bebek oyuncağı var. Bebek oyuncağı mı dedi. He dedi o zaman dedi güneşindir bu. Bir saniye lan. Abi güneş kim? Oğlum o kim dedim. Oğlum güneş diye biri yok ki sülalede. Sonra dedi ki. Duru güneş. He o, o güneş. İşte. Tamam, o an anladım ve çok görüş.